Bugün Tofaş'ımızla sahile gidip geziyoruz. O zaman abone olup like atmayı, abone olup like atmayı unutmuyoruz, değil mi? Bir de yorum atmayı. O zaman başlıyoruz. O zaman başlıyoruz. Ben şöyle bir sahile gelmem lazım. Çok yine. Sanki sahil.
He, anladım. Sen diyorsun ki ben
Başla.
Evrendeki tüm
Arkadaşlar, buradan düşebiliriz, ben korkuyorum abi. Zaten sıfır Tofaş, sıfır. Araba sıfır. Ya oturmuş araba zaten. Oyunun azizliği. Oyunun azizliği. Hiç oyunun azizliği diye bir şey duydunuz mu? Şu an orada oldu şu an. Şu an burada oyunun azizi oldu. Çünkü taş kendi kendine kırıldı. G car parking, car parking. Ne diyoruz? Car parking, car parking. Yapma ay ay. Selamun aleyküm kardeş. Uçuyor mu? Sen de burada gezene kadar bir yerde bir şey yapacağım. Ne yapıyorsun? Bas.
2 saniye içinde buradan çıkmazsanız buraya başlayın. Arkadaşlar şu an drift atmaya çalışıyorum.
Olamaz Ali'ye bak. Aşkım vallahi istiyorum. Sen kimsin içimden sofrayı kalkmaya söyleyelim. Neyse fakir siz olalım da şu çocuk. Üstüne atalım. Başlarım senin. Ya ne yapıyorsun sen ya? Evet, buraya bırakabilirim. Bundan sonra senin yeni ailen burası olacak. Çabuk zili çalıp kaçayım. Ne oluyor ya? Kim geldi şimdi? Ben şimdi sana sorarım fakir. Kim o? Ha? Burada bir çocuk var. Kim bıraktı kapının önüne? Fakir. Sen ne diyorsun? Sen de beni kap. Kimse beni uykumdan. Olamaz, Ali'ye bakın, gözleri beyaz oldu. Bir şeyler oluyor. Bugün Herobrine okuluna başlıyoruz. Okulda Herobrine oldu. İki kişi gitti. Buraya.
Kardeş. Kardeş. Kafama göre. Kardeş. Ben de kardeş. O Supra. Ben bunu yenerim. Toyota Supra. Aa ben bunu yenerim. Aa ben bunu yenerim. Onun karşısındaki onun
Kimse beni uykumdan.
Gereken basit. Hatta bir şişeyi de devirin ve 80 lira kazanın.
Arkadaşlar şu an vites atarak gidiyorum. 200 yapmıştım. What? Geldik.
Botsun.
Drift kralı. Lan ne oldu? Drift kralı.
Evet.
Arkadaşlar şurası.
Bu ne ya? Sen buna ne yaptın? Sıçtın mı bunun boyutuna?
Can kurtaran gibi. Can kurtarma. Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Şekeri çokça denen bir şey değil mi? Kimçeni? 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 Kimçene?
Ben niye bindim anasını?
Bu ne ya? Ağzına sıçmışsın sen bunu sanki.
Abla nereye gidiyoruz? Taksi durağı.
Bu adam. Şabrat.
Miş adam. Drift kralı olduk. Kız burada o zaman. Ama gitmiş.
Yine aynı şey geçiyor. Niye
Ne biliyorsan değil. Hadi bulun bakalım.
Allah'ım Ekber. Allah'ım Ekber. Allah'ım Ekber.
Arkadaşlar bu beni takip ediyor ama. Oha Tofaş. O motoru. Oğlum ne oluyor? Araba çok iyi.
Lan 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 lan. Araba çok iyi abi. Yardım edin lo. Bakalım dur bekle. Ben ta mafyası ve anlamı kal. Evet bro, beni normal var mı? Kal. Arkadan it. Lan. Lan. Çocuk kandıran am. Arkadaşlar, yorumlara baktık. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Böyle videolar çekmemi istiyorsanız etiketleyin. Görüşürüz. Bay bay. Yorumlara yazın da. Görüşürüz. Bay bay.